Sana Değer programında Halit bugün stüdyoya geldi ve Nejla ile dans etmeye başladı. 2025'in ilk programı çekilirken Halit tam 13 gün sonra stüdyoya gelmişti ve Nejla ile birlikte dans etmeye koyuldular. İşte o ikili arasındaki duygusal ve kavuşma görüntüleri kameralara yansımıştı. 2025'in ilk programı çekilirken Halit tam 13 gün sonra stüdyoya gelmiş ve Necla'ya dans etmeye başlamıştı. Ama Aysun bunu çok kıskandı. Ne hikmetse Aysun'un yanında da Doğan yoktu. Doğan olsaydı beraber dans ederlerdi. Fakat ne Yeter Hanım ne de Doğan Halit'in geleceğini haber almış olsa gerek ki stüdyoya gelmediler. Stüdyoya gelmeyen ikili adeta telefonla stüdyoya bağlandı. Halit'in gelmesine sevinen ikili biz orada olmadığımız için adeta çok üzgünüz dedi. Ve işte o görüntüler karşımızdaydı. İşte Sana Değer'in ilk bölümleri çekilirken 2025'e yine capcanlı konularla girdi. Halit tam 13 gündür stüdyoda yoktu. Ve işte stüdyoda olmayan Halit 13 gün sonra stüdyoya gelmişti. İşte stüdyodaki mutlu ve sevinç yumağı oluşturan görüntüler, bir mutlu aile tablosu çizen Halit ve Nejla dans ede ede bu mutlu günlerini adeta kutladılar. Yeter Hanım ise Halit'in gelmesini göremedi stüdyoda olmadığı için. Doğan acaba nerede?